Antalya Kalkan yola çıkıyoruz arkadaşlar. Yolluk, azık, erzak, kumanya, yol azığı gibi yolda yenecek olan yiyeceklerin İngilizcesine bakıyoruz. Kim sponsor? Nova Vista. Çok değerli arkadaşım. Nova Vista Catering için çekiliyor bu video. Türkçe'de catering dediğim şey catering diye geçiyor İngilizce'de. Nedir karşılığı? Yemek hizmeti. Mesela I want to work in catering. Yemek işinde, yemek hizmetinde çalışmak istiyorum demiş oldum. Şimdi halk arasında ya da en azından bizim o tarafta diyorlar ki yol azığı. Yani bir yolculuğa çıkarken önden hazırlanan yiyecekler. Şimdi Fatma arkadaşım harika bir aşçı diyebilirim. Dedi ki hocam yol azığınızı ben hazırlamak isterim. Sen de İngilizcesini yap. Çok basit. Snacks for the road dediğimde yol azığı demiş olurum. Kumanya demiş olurum. Food for the journey, food for the trip dediğim zaman yolculuk için yemek. Aslında kumanya, azık, yol azığı gibi anlamları vermiş olduk. Peki hocam bunları tadacak mıyız derseniz arkadaşım Fatma'nın elinden mis gibi çıkmış. Bakın şimdi nasıl tadına bakacağız hem de. Stuffed grape leaves. Doldurulmuş asma yaprakları. Yani arkadaşlar yaprak sarması. Ya Allah diyelim. İçindeki pirinç mi ilik mi ben anlamadım. Stuffed eggplant. Yani patlıcan dolması. Sanırım içinde kemik iliği var arkadaşlar. Yani bu pirinç olamaz, ilik bu. Savory pastry. Tuzlu hamur içi gibi bir anlam veririz. Börek demiş olduk. Birlikte tadalım. Pamuk. Bundan sonra buna pamuk diyoruz arkadaşlar. Patatesli pamuk. Çok iyi ya.
Yiyorsun, ben bakıyorum.
Abi muhteşem. Orzo salad. Arpa şehriye salatası. Hemen let me taste yapıyorum. Bir tadına bakıyorum. İlik. Çikolatalı kurabiye. Yani diyor ki chocolate cookie, chocolate biscuit diye duyarsınız. Amerikan İngilizcesi, İngiliz İngilizcesi farkları. Hemen let me taste. Bir tadayım. Ve tatlıyla bitiriyoruz. Crispy kadayıf pudding. Burada crispy çıtır manasını verecek. Çıtır kadayıflı muhallebi demiş olduk. Crispy kadayıf pudding. Arkadaşlar Fatma Hanım yakın arkadaşımdır. Gerçekten çok lezzetli bir eli var. Misafirleriniz için, kendiniz için, arkadaşlarınız için sipariş vermek isteyebilirsiniz. Detayları açıklamaya bırakıyorum. Antalya Kalkan'a yol azığımızı alıp kaçıyoruz. Antalya'da görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.